Arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Anel Elektrik Proje Taahhüt %32.5'lik bir bedelli sermaye artırımı kararı aldığını açıkladı. Sistem özet bilgisine baktığımız zaman bedelli sermaye artırımı mevcut sermayesi 200 milyon ulaşılacak yeni sermaye, yani bedelli sermaye ile birlikte 265 milyon bir bedelli sermaye, yani 265 milyona ulaşacaklar. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman şirketimiz yönetim kurulunun 5. ayın 21'i 2021 tarihinde aldığı karar doğrultusunda şirketimiz ana sözleşmesinin 6. maddesinin verdiği yetkiye istinaden 400 milyon TL olan kayıtlı sermaye tavanı içerisinde 200 milyon TL olan çıkarılmış sermayesinin tamamı nakden karşılanmak suretiyle %32.5 oranında bedelli olarak 65 milyon TL artırılarak 265 milyon TL'ye çıkarılmasına karar vermişler. Mevcut ortakların yeni pay alma haklarını, yani rüçhan haklarının kullandırılmasına, hatta şöyle rüçhan hakkını ne kadardan vereceklermiş. Şirketimizin nakit olarak arttıran 65 milyon TL tutarındaki sermayeyi temsil eden paylarına ilişkin yeni pay alma haklarının 1 TL'den 15 gün süreyle kullandırılmasına karar vermişler arkadaşlar. Tabii ki SPK onayı da lazım. SPK'ya başvurup daha sonrasındaki süreçte SPK onayı geldikten sonra Anel Elektrik Proje Taahhüt ve Ticaret AŞ'de bedeli sermaye artırımına gitmiş olacak. %32.5 rüçhan hakkı 1 TL olarak belirlenmiş. Şimdiden hepinize bol kazanç attı şöyle. %32 aynen. Rüçhan hakkı da 1 TL olarak belirlenmiş. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.